Bugün sizlerle birlikte Fruit Drop Merge yapıyoruz, oynuyoruz. Bunun speedrun'ı gelecek dedim. Ve geliyor. Direkt başlayacağım. Öbür video 14 dakikada falan bitmişti. Bu speedrun olduğu için 10 dakikada falan biter herhalde. Karpuz yapmaya çalışıyoruz işte. Başla. Şu şuraya. Şu şöyle. Ha, nasıl birleşmedi? Sen şöyle gel, sen şöyle. Sen şöyle. Dın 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 dın. Zın zın zın. Zınk zın. Zınk zınk. Zınk zınk. Ne geldi bu? Görmedim bir dakika. Sen buraya gitsen böyle, bundan birleş, bundan böyle. Hadi be, itebilseydik keşke. Hadi be git. Çok güzel. Yes, yes, yes. Bunu böyle. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Böyle. Anam, ne oldu? Neyse. Bunu da böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Ne verdi bunu böyle. Ay yanlış yere, neyse. Bunu böyle. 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 Bu ne ya? Aga. Şey içiyordum da. Ay. Ne vardı bunu buraya? Bunu böyle. Tam git. Değiyoruz. Yok, değmeyecek herhalde. Bunu böyle. Sen şöyle gel. Sen böyle. Sen böyle. Sen böyle. Sen böyle. Sen.
Böyle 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 böyle. Yes. Check with the bomb, check with the fast. Altımda bir Mercedes. Check with the bomb, check with the fast. Altımda bir Mercedes. Yes, come oldu bile. 2 dakikaya bitiriyorum zaten herhalde videoyu. Oğlum 2 dakikaya bitirecek gibi var ya. <laughs> Yeah. Olmaz. Oh yeah. Oğlum 3 dakika sürdü lan video herhalde. Sürecek gibi duruyor. Böyle olursa. <laughs> Artık böyle gitmem lazım zaten. Olmayacaktı. Artık gelene kadar her şey buraya. Ama geldi mi? Direkt buraya. Hayır. Ben şu anda hiç bakmıyorum ama bir şeyler düşüyor da. Kavun da yaptık. Anam! Sen böyle git. Artık böyle yapacağız. Ay sen burada dur. Sen böyle gel diyecektim. Başarma imkanımız zorlaştı. Dur. Daha da kötü gitti. Hadi hadi hadi. Tamam. Şimdi daha iyiyiz. Oyun olarak anlamında. Ne oluyor lan?
Ay. Abo yes. Sen çıksana yukarıya. Hayır. Çok zor şu anda. Yanlış bir hareket yaptım mı? Her şey çok olacak. Aha ben çözdüm ki taktiği. Yapacağım, bekle. Şöyle. Yes, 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 yes. O tarafta yaparsak olmaz. Tamam, bu tarafta yapacağız o zaman. Böyle bu tarafta değil ama onu boş ver. Ben bir şeyler diyorum. Arkadaşlar. Yani siz benim dediklerime bakmayın. Ve yine başaramadım. Ama yok. Zorluyorum ama. Ama hile. Bak. Arkadaşlar tekrar başlıyorum. Reklam çıktığı için az önce şey yapamamıştım arkadaşlar. Şu anda iyiyiz, iyi. İyi. Tamam. Ay! <laughs> Artık böyle böyle yapacağız. Git o tarafa. Arkadaşlar yine hastalığım geçmedi. Geçmiş olsun. Deyin. Deyin bakın. Demezseniz ben üzülüyorum. Arkadaşlar o kadar saat kaç? Bakın isterseniz görün 23.15. Sizin için o kadar uğraşıyorum video çekmek için. Evet, yarın da çekebilirim ama <coughs> hastalığımdan çekemiyorum.
Ben normalde daha çok kötü öksürüyordum. Annem ilaç milaç verdi. Bir şeyler yaptı işte. Onun sayesinde, o ilaçlar sayesinde iyiyim. Aha ama hayır. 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 Hayır diyorsam hayır ulan. Sinirlendirmeye karşıyım. Sinirleneceğim. Fena sinirlerim ha. Ben buraya daha döküyorum herhalde. Daha yapıyorum. Check with the mama, check with the face. Altımda bir Mercedes. Hadi hadi ya. Arkadaşlar çok kötü. Ben içemiyorum da şeyinden. Çay, ıhlamur, ıhlamur, ıhlamur. Arkadaşlar siz benim gibi konuşmayın ya. Bakın bana ne olmuş. Hasta olsanız bile inşallah böyle benim kadar kötü olmazsınız. Bir dakika bekleyin. Olmuyor arkadaşlar. Ağzımda bir şey var sert herhalde. Rahat edemiyorum ama ya yener ya. Böyle bütün hastalıklar olursa bana oluyor. Bütün kötülükler de bana oluyor. Neredeyse.
Çok kötü. Geçmemiş ama çok az. Aa, yanağım yandı. Policeman, policeman. No, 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 policeman. Hadi açılacak ki orada. Hayır, açılmazsa. Son kalacak. Ah. Ya öf, unuttum. Arkadaşlar. Çok kötü saçma sapan videolar çekiyorum ya. Öyle diyenler biraz. Saçma sapan diyenler biraz. Aha geçti, Allah'a şükür. Allah'a şükür orucumu açabileceğim ya. Kaç saattir bunu bekliyordum dostum. Arkadaşlar ben yanlışlıkla bir ara kavunu yok ettim bir ara. Bu oyunda oynarken. O zamandan beri çok sıkıldım, çok gıcık oldum ben bu oyuna. Keşke şu pembeyi silseydim ya. Öyle bir geldi aklıma da. Pembeyi.